Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzda size malumunuz iki bin dört model Volvo S kırk Classic iki nokta sıfır atmosferik motorlu otomatik vitesli bir araca sahibim biliyorsunuz. iki buçuk yıldan beri de kullanıyorum. Bu araçla ilgili ufak bir sorun yaşadım geçmiş günlerde. Bunun değineceğim bir video olacak ama isterseniz ilk olayın nasıl geliştiğini size söyleyeyim ve beni rahatsız eden konuları da size değineceğim bir video olacak. Evet arkadaşlar, o gün yani beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde e, aracımda ufak tefek hani sıkıntılar vardı. Bunlar için Bornova ikinci sanayide bulunan bir Volvo servisi. Benim de devamlı gittiğim, severek gittiğim bir servis, onu da söyleyeyim. Ama gel gelelim onlar üç kardeş ve bu üç kardeşin bir tanesini gerçekten de çok seviyorum. Buradan kendisini de anlayanlar anlamıştır umarım. Selamım olsun. Ama diğer ikisi gerçekten o gün beni çok kırdı. Acayip bir şekilde kırdı. Yani olay da şu, yani ee, bazı imkanlar doğrultusunda veya da bazı e, sebeplerden dolayı farklı yerlere gidilebilir. Ki bundan dolayı da tavır alınmasına hiç gereği yok. Ki ben de serviste bir çalışan birisi. Yani bunun kırılacak, darılacak, gücenecek hiçbir tarafı yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, neyse o gün gittim. Ama göreceksin kardeşinin bir tanesi nasıl tavırlı, nasıl tavırlı. İşte diğer servise gitseydin, etseydin, niye gitmedin gibilerini. Neyse. Sesimi çıkartmadım. Kardeşinin biri yakın, yani sıkıntılarımdan birisi aracın geç çalışma problemi. Neyse. Dedim ki bak dedim, bunun üç kere ee, benzin pompası şamandırası olduğu gibi komple değişti. Ona rağmen dedim hala geç çalışıyor. İşte ki benim ilk görüştüğüm kişi o gün araç almaya mı bir yere gitmiş, şehir dışına çıkmış. Benim de haberim yok. Neyse eyvallah dedim, ben geçtim. Yok şu olursa şöyle olur, yok böyle olursa böyle olur. Yani açıkçası biraz bakmak istemedi arabayı. Ki saygıyla da karşılarım ama yani böyle hani saçma sapan karşılaması da beni açıkçası derinden etkilemedi değil. Ve bu şekilde giderlerse de açıkçası bu piyasada pek yer edineceklerini düşünmüyorum. Çünkü neden? Yani kişileri kısıtlayamazsınız, edemezsiniz. Neyse. Ondan sonra çıktım oradan.
<clears throat> Başka bir Volvo servisine gittim. O da ikinci sanayiydi. Oranın ustası e, Mücahit miydi neydi adamın ismi, unuttum, geçmiş. iki üç gün oldu gerçi de. Dedi araban taş gibi gider gelir. Eyvallah. Buraya kadar her şey normal. Oradan çıktım arkadaşlar. Evka'ya geldim. Yani Çiğli'ye geldim. Evka'ya gideceğim. Yakıtı fullleyeyim dedim. Bu arada aracımdaki sıkıntılardan birisi geç çalışma, diğerisi de şu benzin ibresiydi. Neyse, ha bir de şu devir ibresi belli bir şeyden sonra yani aşırı sıcaklarda böyle kadran hani anlık artması gerekirken böyle tık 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 kademe kademe artıyordu. Onun için de baktıracaktım, baktıramadım. Neyse, çıktım oradan geldim Çiğli. L P G'yi fullledim. Ondan sonra e, şuradaki kilometre sıfırlama şeyini, yani şu ibrenin şeyini sıfırlayacaktım. Neyse, basıyorum basıyorum olmadı. Sıfırlanmadı kesinlikle. Ama kafayı yiyeceğim ya. En sonunda bir bastırdım şunu. Kilometre sıfırlama şeyini. Bu sefer de hız ve devir ibresinin şu kadranlar, bakın şu kadranlar o siyah yuvarlakla beraber küt diye şu araya düştü. Camın arkasına. <coughs> Pardon. Kabus gibiydi resmen. Neyse, Atasanayi'de bir Volvo servisi var. Oraya çektim. Dedim ustam böyle böyle. Bu ibreler iptal. Dedi ben bunu yapamam. Kilometreciye götüreceğim. İşte yerini tarif etti Çiğli Atasanayi'de. Bir de öyle bir saçma sapan bir yerde ki ara Allah ara ara Allah ara bulunmaz. Neyse buldum bir şekilde. Gittim yanına. Ne tabelası var ne bilmem nesi var. De, de, der, desen yeridir. Selamünaleyküm aleyküm selam. Neyse adam baktı, ben bu arabaya bakmam dedi. Bunun merkezi üçüncü sanayi. Sıcak bir yandan. Mesafe bir yandan. Neyse tamam dedim. Bu sefer hani dediğim Volvo servisine gittim. Onlar hiç ilgilenmedi gene. Oradaki iki kardeşi hiçbir şekilde, özellikle bir tanesi hiçbir şekilde ilgilenmedi. Neyse e, bunların elektronikçisi vardı. Mesut muydu neydi adı? Onun oraya yönlendirdi. Neyse onu bir şekilde buldum ettim. Dükkanın önü hınca hınç dolu. Bu arada saat on on buçuk civarı bir civarlarda.
Neyse oradan çıktım. Tabii bizim Güney abiye, Alfa Teknik Güney abiye. Gerçekten de buradan kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Harbi adam gibi adam. Güney abi olsun, Özgür abi olsun. Neyse aradım. Abi dedim böyle bir sıkıntım var. Arabanın ibreler yerinden çıktı. Sen de getir buraya. Halletmeye çalışırız. Tamam mı? Tamam. Neyse ikinci sanayiden üçüncü sanayiye girdim. Bizim Alfa Teknik'in önüne çektim. Güney abi dedi ki işte ee, kilometreci Metin var dedi. Oraya git. Olmazsa dedi tarımlar dedi. İyi tamam dedim. Neyse gittim. İlk önce kilometreci Metin'e. Çıra kalfası vardı. Kalfası mı artık ustası mı tam bilmiyorum. Dedi ki ben telefon açtı işte böyle böyle iki bin dört model Volvo S kırk Klasik. Dedi kesinlikle ben bakmam dedi. Bunun parçası yok. Velet dalin amin. Ondan sonra e, peki nereye baktıracağım? Tarımlar kilometre var dedi. İki dükkan, iki üç dükkan ötesinde. Neyse onun önüne çektim. Selamünaleyküm, aleyküm selam ya dedim böyle böyle durum. Şu iki ibre dedim yok. Bu arada arabayı kullanırken öyle bir şey ki o ibrelerin altında kırmızı böyle üç noktalı ışık yanıyor. Yani üç bunda üç bunda şeklinde. Neyse dedi ben bunu bakamam, elemanım yok. Rica minnet neyse Güney abiyle konuşturdum ettirdim bir şekilde. İlgilendiler ettiler, Allah razı olsun. Adam bir de o hani tarımlar makinede Mustafa abi. Yaşlıca bir amca, orta yaşlılarda veya da orta yaş üstü bir amcamız ve e, yani görmüş geçirmiş bir esnaf. Ama bir o kadar da ters biri. Bakın bir o kadar da ters biri. Yani kesinlikle hani cinslik, artistlik yapayım dersen ters tepecek birisi. Abi yandım, düştüm ocağına düştüm şöyle böyle falan filan. Abi bak işte sıkıntım var, derdim var, işte şehir dışına çıkacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Yok. Neyse bir şekilde güç böyle anahtarı bıraktım ben direkt masasına. Abi dedim bu araba olacak. Ama öyle ama böyle olacak. İcabında bir gün kalsın dedim yani, şey değil. Ondan sonra dedik ki akşama kadar bitirmeye çalışırım deyince benim içimde ferahladı yani bayağı bir. Neyse söktüler. Sökmüşler daha doğrusu ve takmışlar yerine. Ki bak bu, bu arabadaki sorunum benim şuydu. Şu devir ibresi dediğim gibi kademe kademe böyle hani birden böyle böyle artacağına kademe kademe tık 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 öyle artıp düşüyordu. Bir de benzin ibresi çalışmıyor.
Neyse. Ha bir de şu düğme çalışmıyordu. Ondan sonra dedim ki bakın dedim böyle böyle. İlk öncelikle onu takacaksınız ki aracın kilometresi çalışıyor. Onu da nereden anlıyorum? İbre olmamasına rağmen şu hani üç yüz yirmi beş bin sıfır on altı yazıyor ya ve altındaki kilometre. Onlar çalışıyordu dedim. Neyse saat beş, beş buçuk civarı telefon açtılar. Bir gelir misin dediler. İyi tamam dedim. Bu arada e, hani bunlardan önce, yakıt almadan önce o hani daha önceki videoları takip edenler bilir. Sağ arka lastik hani böyle yarıklıydı ya, hani böyle çizik gibi bir şeydi. Onu değiştirdiydim neyse. Oradan iki bin yedi yüz elli T L gitti. Neyse ondan sonra tarımlarda işte işim bitti. O zaman dediler ilk arabayı bıraktığımda parçası yok, şu yok, bu yok falan filan ama bayağı bir ümitsizce konuşuyorlar. Neyse ben anahtarı bıraktım artık, ben dedim üç buçukta olsa, dört buçukta olsa, beş buçukta olsa bu verilecek yani, başka çaresi yok. Radar cezası yiyeceğime en azından onu veririz. Neyse Allah razı olsun Tarımlar Makine. Mustafa Ali abi, şey Mehmet Ali abi ve Mustafa abi. Ve arabayı yaptılar ve iki bin T L aldılar. Aldıkları para, para da helal hoş olsun. Gerçekten bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Ki hani insanlara düştüm hani e, gerçekten zor durumda oluyor. Hakikaten öyle bir zor durum yaşadım. Bu bir gerçek. Ve Allah'a şükür yapıldı ve hatta ilk dediği de şu kilometrenin sıfırlama şeyini sökemedim. Çünkü Japon tarzı dedi. Komple yani yapılmasın, tamiratı yapılmasın diye dedi. Komple onu farklı bir sistem yapmışlar dedi. E ne yapacağız? Ya yenilenecek veyahut da hani bütün her şeyi kaybetme pahasına şey yapacağız. Ya dedim peki siz bulamaz mısınız? Yok dedi, biz bulamayız. Bunu Volvo servisleri bulur. İyi tamam dedim. Neyse taktılar, takmışlar etmişler neyse. Çalışıyor her şey. Ve gerçekten diyorum çok çok teşekkür ederim buradan sizlerin huzurunuzda. Ve herkese de öneririm. Ama <laughs> dediğim gibi Mustafa abi eğer dinliyorsan da kusuruma bakma. Ee, e, gerçekten e, çok hani ters gitsen gerçekten bir o kadar da ters gidebilecek yapıda sahip birisi. Ona rağmen bile yaptı. Allah razı olsun. Allah tuttuğunda altın etsin. İşlerini rast getirsin.
Ve aracım oldu. Ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bu arada bu tip araçları kullananlar Volvo S kırk klasiklerde göstergeler gerçekten sıkıntılı olabiliyor. Bunu dikkat edin ki bozmamaya çalışın. Ki ben bir kere yaşadım. Bir daha da dedim ben şu kilometre sıfırlamayı kesinlikle basmayacağım da şey de yapmayacağım. Yani o derecede kötü oldum. Yani düşünsenize bir şey oluyor. Yapamıyorsunuz falan. Elinizden hiçbir şey gelmiyor. Neyse arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.